Herkese merhabalar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Videoyu izledikten sonra abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Takipte kalmayı hiç unutmuyorsunuz. Dün sizlerle birlikte duruş bozukluklarına yönelik ufak bir egzersiz serisi göstermiştim. Öncelikli olarak biraz anlatımla geçmişti. Bugün sizlerle serinin devamı olarak birkaç egzersiz daha üstüne ekleyerek ilerlemeye devam edeceğiz. Bunun için neler gerekli? Yine dediğim gibi benim elimde ekipmanım duruyor. Sizler de evde oklava olarak bunu tedarik edebilirsiniz. Öncelikli olarak yapmamız gereken şey, duvara yaslanıyoruz. Topuklarımızı tam anlamıyla geriye doğru yerleştirdik. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Açımızı yine her zamanki gibi düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Kalçamı duvara yasladım. Skapula yani sırt kısmımı omuzlarımı aşağı çekerek depresyona getirerek geriye doğru duvara yasladım. Kafamı da aynı şekilde tam anlamıyla duvara yaslıyorum. Belki burada birazcık üst ekstremitede zorlanabilirsiniz. Bunun için lütfen çaba gösterin. Her şey yavaş yavaş, emin olun, yerine oturacaktır. Evet, öncelikli olarak ekipmanımızı elimize aldık ve yukarı doğru kaldırıyorum. Evet, duvara değecek şekilde ve nefes vererek indiriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle duvarla bir bütün olmuş şekildeyim. Ayrılmamaya özen gösteriyorum, duvardan uzaklaşmamaya. Evet ve devam ediyoruz. Bu serimizi 2 çarpı 10 veya 2 çarpı 12 şeklinde yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Son 5 olarak ben girdim. Evet. Son 4'ün içindeyiz arkadaşlar. Hızlı hızlı değil. Her zaman söylediğim gibi bir hareketi yapmak için yapmayın. Hissederek yapın. Az yapabilirsiniz. 8 tane yapabilirsiniz. 9. da yorulabilirsiniz. Evet, 8 tane yapın. İlerleyen günlerde zaten otomatik olarak üstüne koyarak ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ve son kez bileklerimi de bükmemeye özen gösteriyorum. Şimdi ekipmanımı buraya bırakıyorum arkadaşlar. İkinci egzersizimize geçiyoruz. Açısal olarak ayarladım. Yine topuklarımı duvara yasladım, kalçayı, üst ekstremite, skapulaları. Evet, yukarı doğru. Kollarım ayrılmadan. Evet.
Duvardayım. İyice, iyice, iyice yukarı doğru uzandım ve tekrardan. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, yine dediğim gibi kollarımız kesinlikle ve kesinlikle duvardan uzaklaşmayacak. Evet, son 3. Yine bu egzersizimizi de 2 çarpı 10, 2 çarpı 12 şeklinde yapabilirsiniz. Evet, şimdi 3. egzersizimize geçiyoruz. Öncelikli olarak elinize isterseniz dumbbell alabilirsiniz. Ben şu anda free olarak yapacağım veya bir telebant da alabilirsiniz. Hepsini göstereyim size. Elinizde dumbbell varmış gibi tuttunuz ve çek. Evet. Açımızı yine ayarlıyoruz. Şu şekilde yukarı doğru kaldırmıyorum. Omuz başları aşağı indiriyorum. Skapula depresyonuna getiriyorum kendimi. Evet, avuç içlerim yere bakacak şekilde. Vücudum ayrılmıyor ve gel. Evet. Yine 2 çarpı 10 veya 12 şeklinde egzersizimizi yapmaya devam edebilirsiniz. Burada free şekilde veya elinizde dumbbell'lar, dumbbell'ınız yoksa 500 miligramlık su şişeleriniz, yani içi dolu su şişeleri de olabilir. Evet, bandımızla da yapalım. Evet ve uzattım. Çok güzel. Evet. Burada zorluk derecenizi kendiniz belirliyorsunuz. Mesela bandınızı eğer biraz daha dar açıyla tutarsanız daha fazla hissedeceksiniz. Herhangi kolunuzda bir rahatsızlığınız olabilir. Yaparken zorlanabilirsiniz veya kaslarda kuvvetsizlik, güçsüzlük olabilir. Şu şekilde geniş açıyla tutup bu şekilde göğsünüze doğru çekebilirsiniz. Dediğim gibi açısal olarak çalışıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle bu açılara dikkat ederek var olan hareketin nereye etki ettiğini tam anlamıyla hissediyoruz arkadaşlar. Üçüncü egzersizimizde, bu egzersizimizde 2 çarpı 10 veya 12 şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi duvarda ellerimizi yerleştiriyoruz. Tabii arada cümleler takılıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Gerçekten ekran çok farklı bir şeymiş. Normal hayatta, günlük hayatta konuşuyoruz bıdır bıdır. Ama ekran karşısına <laughs> geçmek ayrı bir yetenekmiş gerçekten. Bizler de zaman içinde alışacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Ellerimi duvara yerleştirdim. Buradaki önemli nokta, <clears throat> Elleriniz şu şekilde yukarı almıyorum. Yapacağım harekete bağlı olarak. Tabii ki farklı egzersizlerde farklı açılar her zaman vardır arkadaşlar. Biz bugün bu açıyla birlikte yapacağız. Ellerimi duvara doğru göğüs hizamda aldım. Bacaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Lomber bölgemi lordoza getirmiyorum. Tilt pozisyonda aldım. Omurgamı natürel pozisyona getiriyorum arkadaşlar. Natürel postüre getirmeye çalışıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kalça geriye, bel bu şekilde olmuyor. Hafif tilt yapıyorum. Evet, skapula depresyonuna getiriyorum. Karnımı içime çekiyorum. Bu şekilde ellerimi duvara yerleştiriyorum. Şimdi burada iki tane açısal egzersiz göstereceğim sizlere. İlki, evet geldim ve dar açıyla. Evet. Omuz başlarımı şöyle istemiyorum arkadaşlar. Olabildiğince dediğim gibi natürel pozisyona, yani natürel postüre getirdim ve gidiyorum. Dar açıyla 2x8, 2x12 yaptıktan sonra biraz daha geniş açıyla açıyorum. Bu sefer daha geniş olarak geleceğiz arkadaşlar. Evet. Bu sefer de açısal olarak bu şekilde ikinci bir versiyonunu yapıyoruz. Burada boynum şu şekilde öne gitmeyecek. Olabildiğince dediğim gibi natürel postürü koruyacaksınız arkadaşlar. Ve son 3, 2 ve son kez. Ve yavaşça bırakıyorum. Bu egzersizimizi de 2x8 veya 2x10 şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi sizlere farklı bir egzersiz göstereceğim. Umarım açısal olarak görebiliyorsunuzdur. Dizlerimi, ayaklarımı flex'e getirdim. Dizlerim şu şekilde olacak şekilde alıyorum. Hatta şöyle yapalım. Ben kamerayı biraz daha yana doğru alayım arkadaşlar. Sizler beni açısal olarak daha iyi görün. Evet. Bakalım ayarlamamızı yapalım. Evet. Şimdi geldiğim noktada ayaklarımı flex'e alıyorum. Ellerim şu şekilde duruyor arkadaşlar. Yine omuz genişliğinde açıyorum dizlerimi. Birbirini takip edecek şekilde alıyorum. Evet. Ve uzatıyorum kendimi. Omurgamı uzattım. Evet. Ve yavaşça geliyorum. Çok güzel. Bunu da 2x10 veya 2x12 şeklinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet.
Son 4. İyice uzatıyorum, iyice uzatıyorum. Gövdemi iyice uzatıyorum. Ellerimi duvardan bir şeyin çektiğini, arkadan pelvik yani kalça kasımın bir şeyin çektiğini düşünüyorum. Ve iyice omurgayı uzatıyorum. Kafam şu şekilde yere düşmüyor, yukarı bakmıyor, kulaklarım kollarımın arasında olacak şekilde. Ve son 2. Evet. Ve son kez. Ve bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duruş bozuklukları serisinin ikincisini çektik. Bunlar bizim duvarda rahatlıkla yapabileceğimiz egzersizlerdir arkadaşlar. Sizlerden ricam vermiş olduğum serileri düzenli olarak, yani birini bitirip birine geçme değil. Öncelikli olarak yavaş yavaş başlayıp ondan sonra diğer seriye geçip hepsini harmanlayarak totalde güzel bir egzersiz serisi çıkarmanızı istiyorum. Ve bu egzersiz serilerine devam ederek level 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 hep birlikte atlayacağız. Abone olmayı unutmuyorsunuz, takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Bu arada şuna da değinmek istiyorum. İlkokul ya da ergenlik döneminde çocuklarımız okula başladığı zaman çantalarını lütfen tek omuza takmayın. Ya da ergenlik dönemine bağlı olarak bir takım değişiklikler olduğu zaman çocuklarımızda bir utangaçlık, içine kapanmalar oluyor. Şu şekilde omuzlarını ya da işte duruşunda değişiklikler istiyor. Görünmesin, farklı şeyler olmasın, şu olmasın, bu olmasın diyor. Bunları lütfen çocuklarınızla detaylı olarak konuşun, anlatın. Çünkü onların bu çağdaki gelişimleri ilerleyen zamanlarda duruşlarında herhangi bir zarar oluşturmasın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Tekrardan hoş kalın.